Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Düşen. <clears throat> Bugün sizlere çok güzel bir haber vereceğim. Bugün Friday Night Funkin' Play Store'a geldi. İlk öncelik oyun Play Store hemencikten geldi. Ben göstereceğim. Birazdan göstereceğim zaten. Aa da burada. Bizim Trick Boyfriend hemen kapının üstünde. Ama fotosu böyle değil. Orijinaldeki gibi. Bu Friday Night Funkin'i zaten indirebilirsiniz. Ama mecburi ki RAM 3 ya da 4 olmalı. Ben bunu Ali GX mi ne öyle bir tane kanaldan öğrenmiştim. Çok teşekkür ederim kanka yazdığın için. O yüzden siz bence indirin. Aşağı linkini koyalım mı? Koyulmuyor. Ben yaptım. Bağlantıyı kopyalıyor yok. Anlamadım. İşte Friday Night Funkin' Müzik Game Beta. Oyun efsane ilk öncelik. Siz yine de yükleyin. Bende çalışmayacak. Mecbur ki. Bende çalışmıyor çünkü RAM'ım 2. Benim tabletimin. Ondan başlarsak zaten RAM 3 bulmakta biraz zorluk çekiyor. Aslında RAM'ını 1 GB yükseltebilirim de o da bayağı sıkıntı. Hadi o zaman bay bay.